Çocuklarımızı, akrabalı gençlerimizi, çevremizdeki gençleri ders başarıları artsın istiyorsak buraya, üçüncü aleme götürelim. 2 dakika boyunca üçüncü aleme ne kadar genç getirirsek getirelim. Hepsinin ders başarılı insanlar olması için oraya aldık. Ve şimdi kendiniz de oraya alın. Bugüne kadar aldığınız bütün eğitimleri artık ders vermeye, proje olarak hayata sunmaya karar verin. Sizin adınıza belki örnek olsun diye ben kendi hayalimi anlatayım. Dünya üzerinden sosyal medya yoluyla tüm dünyaya sağlık, şifaya, bolluk, berekete, bilgeliğe, huzur, mutluluk, cesaret, başarı ve mucize ötesine ulaştıktan sonra bu üçüncü alemdeyim ve bu üçüncü alemde belki siz de şunu hayal edebilirsiniz. Evrende yaratılmış bütün insanlar, hayvanlar, bitkiler, dünya, evren, ikinci evren ve üçüncü evrende var olan bütün düzensizliklerin en iyi, en düzgün hale geldiklerini, düzensizliklerinden kurtulup Allah dostu, doğru işler yapan insanlar haline geldiğine niyet edelim. Onlar için gayretimiz, çabamız. Yeni kendimizi keşfettiğimiz evrende rafikler dolu ve orası Rafikistan, yani dostlar dolu, orası dostlarla dolu bir evren. İyilerin, güzelliklerin, Allah'ın dostu olan, bunu kazanan insanlarla dolu. İşte bu dolayısıyla geçmişimizi şifalandırır, atalarımızın ve dünyanın yaratıldığı günden beri var olan tüm hataları şifalandırır, onları değiştirir, düzenler. Ben üçüncü alemde tüm evrenin Allah dostlarıyla dolduğunu görmek üzere şu an niyetleniyorum. Gençlerimizin ders başarılı hale gelmesi için, örnek insanlar olması için onları aldık ve kendimizde tüm evrenin, üçüncü alemin de düzenlenmesi için aldık. 2 dakika hem gençlerimizi hem de kendimizi orada görelim. İsteklerimizin gerçekleştiğini hayal edelim. Hayal, gördük ki gerçeğin ta kendisidir. Hayal ettiğin her şey olur. 2 dakika başlasın. 3 alemin şifasına vesile olmak için buradayız.
Her şeyin mümkün olduğu bir alemdeyiz. Nur Hayat Hanım'a 20 gün önce dua etmiştik. Eşi doktor ve eşinin de gözlemi sonucu kulak zarı yırtıktı, yırtığı yok oldu. Sadece bir duayla. Dolayısıyla bu dünyanın gücünü, kuvvetini bilin dostlar.